Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, meclis toplantısında onaylanan norm kadro cetveline göre 1574 memur ve 867 işçi alınacağını bildirdi. Hatay halkının norm kadro cetvelleri onaylanmadıkça hizmet göremediğini kaydeden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, bugüne kadar toplanan meclis oturumlarında Hatay halkını hizmetten mahrum bırakmamak adına çaba sarf ettiklerini, ancak her defasında mecliste çoğunluğu elinde bulunduran grup tarafından engellendiklerini belirtirken, norm kadro cetvelleri konusunda kendisine minimum kadronun verilerek hizmet etmeye bir an önce başlamak istediğini ve bu konuda meclisteki tüm üyelerin ortak bir paydada buluşmasını talep ettiğini hatırlattı. Yapılan uzun süreli istişarelerin ardından Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nde grupları olan AK Parti, CHP ve MHP'nin norm kadro cetvellerinin minimize edilmiş haliyle meclisten geçmesine karar verdiğini belirten Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, alınan karar kapsamında gerekli görüldüğü takdirde kadro tahsislerinin artırılacağını da kaydetti. Başkan Savaş, alınan bu kararla birlikte Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne 1145 memur, 630 işçi, Hatsu'ya ise 429 memur ve 237 işçi alınacağını bildirdi.